Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili balıklar, tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, öncelikle kartları oluşturalım. <clears throat> Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili balıklara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Balık burcu. Evet, bu haftanın öngörüleri. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Bu hafta neler olabilir? Balık burcu. Haftanın öngörüleri. <clears throat> Evet, başlayalım. O ilk kartınızda hava kraliçesi çıktı arkadaşlar. Yani kılıç kraliçesi de diyebiliriz. Tabii kişilik kartları olduğu için bu kişi hayatınıza giren biri olabilir. Belki hayatınızda yeni adımlar ve yeni başlangıçlar olabilir arkadaşlar. İlişki dünyanızda. Burcu ne derseniz ikizler olabilir, terazi olabilir ya da kova burcu olabilir arkadaşlar. Bazılarınız için de bir arkadaşlık da sadece olabilir.
Bu kişi deneyimli, eğlenceli ve zeki olarak nitelendirilmiş arkadaşlar. Ve tabii ki hava kartları aynı zamanda karar kartlarıdır. Bu hafta sanki böyle biraz karar aşamaları olabilir hayatınızda. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Radikal adımlar atacağınız bir hafta sanki. Ama biraz da böyle mantık çerçevesinde sanki alacağınız kararlar olabilir. Evet. Ve aynı zamanda biraz önce de dediğim gibi bir kişilik olduğu için bir kadından bir yardım da olabilir. Evet. Tabii burada aynı zamanda kraliçe kartı olduğu için bu haftaya sanki güzel enerjilerle giriyorsunuz arkadaşlar. Yani güçlü enerjilerle giriyorsunuz. İşinizde, kariyerinizde yükselme olabilir. Ne bileyim bir liderlik koltuğuna yükselmek olabilir. Ve biraz önce de dediğim gibi karar aşamaları, radikal, rasyonel kararlar da sanki sizi bekliyor bu hafta. Devam edelim. Oo arkadaşlar, ateş onlusu yani değnek onlusu. Bakın burada kişi <clears throat> artık pes etmiş gibi. Sevgili balıklar, sanki kendinize çok mu yükleniyorsunuz? Evet. Sanki o kapasiteyi aşmışsınız. Fazla yükler taşıdığınız durumlar var sanki. Belki başkalarının yükünü taşıyor olabilirsiniz ya da işinizde gücünüzde burada da bir hava kraliçesi vardı. Hani çok çalışıyor olabilirsiniz ama sanki bu biraz böyle sizi zorluyor gibi. Çok fazla yük, çok kapasiteyi aşmak. Hani belki sorumluluklarınız vardır. Bunlarla alakalı hani bir şeyler yapmayı düşünüyorsunuzdur. O yüzden böyle biraz sıkıntılı durumlar var ama burada da sanki bir dengesizlik var. Yani o dengeyi kurmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, yani sanki her şeyi siz yapıyorsunuz. Belki iş hayatınızda da her şeyi siz yapıyorsunuz ya da ev hayatında da her şeyi yapıyorsunuz. O yüzden o dengesizlikleri biraz bakmak lazım. Hani biraz kendinize iyi davranmanız lazım sanki. Evet, çalışmak güzel ama burada çok fazla yükler var. Çok fazla bir direnç durumu var arkadaşlar. Aşırı çalışma. Tabii aşırı çalışınca da dengesizlikler oluyor ve stres oluyor hayatınızda. Böyle bir durum var sanki. <clears throat> O arkasından da İmparatoriçe kartı çıktı arkadaşlar. Evet. Bir dişil enerji tabii İmparatoriçe kartı. İmparatoriçe kartı geldiğinde böyle bir bebek haberi gelir arkadaşlar. Hani belki beni izleyen arkadaşlarımın arasında yeni bir bebek hanenize gelmesi söz konusu olabilir. Güzel haberlerin gelmesi söz konusu olabilir. Bir kadından bir yardım almak söz konusu olabilir. <clears throat> Tabii ki bolluğu, bereketi de temsil ediyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Yani çok çok güçlü bir haftaya giriyorsunuz. Burada hem hava kraliçesi çıktı hem de imparator çıktı. İmparatoriçe pardon çıktı. O yüzden bolluğunuzun aslında bereketinizin çok güzel olacağı bir hafta. Sadece kendinize biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Hani o sorumluluklarla ve fazla yüklerle alakalı. Ve artık diyor ki bazı durumlarla <clears throat> çok pardon arkadaşlar. Bazı durumlarla alakalı sanki bir adım atmanız gerekiyor. Çünkü imparatoriçe aynı zamanda adım atmaktır. Doğurganlıktır ve büyüme ve çoğalma enerjilerini temsil eder. Yani çok güzel bir hafta sanki sizi bekliyor burada aynı zamanda. Bolluğunuzun, bereketinizin olduğu, yaratım gücünüzün olduğu, sanatsal faaliyetlerle ilgileniyorsanız o güzel durumların geldiği, evet, durumlar sizi bekliyor arkadaşlar. Yani aslında güçlü bir hafta ama biraz kendinizi lütfen yormayınız bu anlamda. Topluluk kartı çıktı. Topluluk kartının da enerjisi çok güzel. Biraz da böyle sanki arkadaşlarınızla sosyalleşmek olabilir bu hafta. Bir yerlere gitmek olabilir. Bu aynı zamanda sosyal medyadan da olabilir. Hani uzaklarda arkadaşlarınız varsa, hani birileri varsa onlarla böyle iletişim halinde olabilirsiniz. Sanki böyle bir yerlere gitmek, ne bileyim etkinleşmek, arkadaşlarınızla bir şekilde güzel durumların içerisinde olmanız söz konusu. Evet, bakın burada da büyüme ve çoğalma enerjisi vardır arkadaşlar ve bir bebek haberi vardır. Evet, sabır kartı çıktı. Sanki bir şeyler için biraz sabır gerekiyor bu hafta. Acele etme diyor. Biraz diyor esnek ol diyor. O zamanı geldiğinde olacak diyor. Burada da bakın bir saat var sanki. Bir şeyler olacak ama biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani burada belki bir haber bekliyor olabilirsiniz. O haberlerin hani gecikmesi olabilir. Ama sonunda gelecek. Oo arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz gerçekten. Burada da değer kapısı çıktı bakın. Şimdi İmparatoriçe enerjisi çok güçlü bir enerji. Hem parasal anlamda hem güzellikler anlamında, bolluk bereket anlamında, eyleme geçme anlamında. Ve burada da direkt olarak değer kapısı çıktı. Yani size yeni kapılar açılıyor para konularıyla alakalı. Hani belki işinizden ayrılmışsınızdır. Yeni bir kapı size açılıyor olabilir. Ya da işinizde gücünüzde terfi etmiş bir durumla karşılaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani finansal anlamda çok güzel durumlar sizi bekliyor. İşsiz olan arkadaşlarım için yeni bir iş kapısı. Çok güzel enerjilerle geldi yani kariyer anlamında, iş anlamında. Umarım bu durumlar size de sirayet eder arkadaşlar. Evet. Çünkü herkesin bolluğa, berekete ihtiyacı var. Paraya ihtiyacı var. Evet, yolcu kartı çıktı. Bakalım ne diyor? İçindeki potansiyelin açığa çıkma vakti geldi. Harekete geçmeye hazırsın. Yeni bir macera seni bekliyor dedi. <clears throat> Evet. Demek ki <clears throat> pardon arkadaşlar. <clears throat> Demek ki arkadaşlar böyle bir hani içinizde bir potansiyel var. Gerçi burada da çok yaptığınız şeyler var ama gerçekten bu hafta potansiyelinizi açığa çıkarma haftası sanki. Biraz da bazı durumlarla alakalı harekete geçmeye burada hazırsın diyor. Bir konu olabilir, birkaç konu olabilir. Evet, biraz harekete geçme zamanı ve aynı zamanda yeni bir macera başlıyor diyor. Biraz da böyle maceracı tarafınızı göstereceğiniz bir zaman dilimi sanki. Burada artık bakın bir kişi var ve aynı zamanda burada bir bitiş de olabilir arkadaşlar <clears throat> ilişkilerde yolculuk kartıyla. Evet, devam ediyoruz. Aa, çok güzel neşe kartı çıktı. Aynı zamanda güzel durumlarla da karşılaşacaksınız sanki. Neşenizin bol olacağı da bir hafta aynı zamanda. Her şeyin yolunda olduğu bir dönem diyor. Yüreğindeki neşe iyinin hep bir yerlerde var olduğunu gösteriyor dedi. Neşeyle akışa katıl dedi. Yani güzel durumlar Sizi bekliyor. Evet, bir de doğum kartı çıktı arkadaşlar. Burada İmparatoriçe kartıyla <clears throat> birlikte bir doğum kartı vardı zaten. Burada da yani ikinci bir durum geldi. Doğum kartı diyor ki bakın burada da minik bir bebek var. Yine bir gebelik durumu var sanki hayatınızda sevgili balık arkadaşlarım. Acısız doğum olmayacağını hatırla. Bir krizin durumunun çözülmek üzere olduğunun habercisi ve başlangıçlar. Evet, burada da bir bebek haberi var arkadaşlar. Umarım isteyen arkadaşlarım için olur. Sanki doğum dediğimizde aynı zamanda yeni adımlar, yeni başlangıçlar, yeni durumlar sizi bekliyor. Yani büyük bir değişim ve dönüşümün içindesin diyor arkadaşlar. Ve o dönüşüme ayak uydurmak da tabii ki çok değerli. Evet. Tabii yenilikler güzeldir arkadaşlar her zaman için. Doğum kartı da çok güzel bir mesaj verdi. Hani doğum yaparken biraz acılı olur ama ondan sonrası çok da güzel olur. Evet. Şimdi gelelim melek mesajlarımıza. Ay, kart düştü. Gelmek istedi. Alalım onu. Evet. Düşen kart bakalım ne diyor? Aa, çok güzel. Sevindirici büyük değişiklikler dedi hayatınızda. Zaten burada da bir değişim dönüşüm vardı. Değer kapısıyla, doğum kartıyla, imparatoriçeyle çok güzel enerjiler verdi. Sanki bu hafta gerçekten çok güzel şeyler olacak. Sevindirici büyük değişiklikler anlamında. Ve daha da iyisi var dedi. Daha da sanki güzel şeyler olacak hayatınızda. Ve durmayın dedi. Bakın burada da bir aksiyon. Hani artık bir şeylerle alakalı aksiyona geçmeniz gerekiyor sanki. Evet, durmayın diyor. Artık bir hedef belirleyin diyor. Şimdi soru ve cevap yapıyoruz. 3 tane kart açacağım arkadaşlar. Üçüne de sorularınızı sorun lütfen. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Sorularınızı hazırlayın. Ondan sonra soruları açacağım.
Evet, başlayalım bakalım. Birinci kartımız ne diyor? Beklemeye değer dedi. Hani biraz bekleseniz de değer. İkinci kartımız ne diyor? Yakında netleşecek diyor. Bu da güzel arkadaşlar. Üçüncü kartınızda direkt olarak evet dedi. Güzel mesajlar aldınız. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. <clears throat> Boğazım biraz kötü arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Sürekli su içiyorum. Evet. Eril enerji ve dişil enerji. Eril diyor ki duygularımdan emin değilim. Hani böyle biraz muallakta sanki eril enerji. Hani duygularımdan çok da emin değilim diyor. Dişiller de ne diyor? Dişiller de diyor ki seni sevmiyorum dedi arkadaşlar. Evet. Seni sevmiyorum diyen de bir dişil enerji var. Şimdi kitaptan da mesajlarımızı alalım. Diyor ki bekle ve ne olacağını gör diyor. Öyle bir konunuz var ki sanki bekleyeceksiniz ve ne olacağını göreceksiniz diyor. Evet, bu başkalarının senin hakkındaki düşüncelerini etkileyecektir diyor. Bir tane daha alıyoruz. Pratik davran diyor. Son sayfamızda. Pratik davran. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum sevgiler.